Efendim Olay.com.tr'den herkese merhaba. Ben Yaman Kaya. Gündem Özel programıyla sizlerleyiz. Sevgili meslektaşım Mustafa Özdal'la. Bugünkü konuğumuz AK Parti Gemlik İlçe Başkanı Sayın Şamil Yiğit. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Yaman Bey, Mustafa Bey.
Sayın Yiğit, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sayın Yiğit, tabii bugün Gemlik'i konuşacağız. Ben ilk olarak Gemlik deyince son dönemde hepimizin aklına şüphesiz ki TOGG gelmekte. Türkiye'nin yeni markası, uluslararası alanda çok çok önemli bir yatırımdan bahsedebiliyoruz. TOGG özelinde neler söylemek istersiniz Gemlik'te? Gemlik yerelde TOGG'a hazır mı? Yerel yönetimin yatırımları yeterli mi? Tabii TOGG dediğimizde ciddi bir nüfus artışı da şüphesiz ki tam olarak faaliyete geçtiğinde olacak Gemlik ilçesinde. Bununla ilgili imar anlamında neler yapılmakta? Sizin gözünüzden bir değerlendirme almak isteriz. TOGG'la ilgili öncelikle TOGG fabrikasının son durumu, ardından yerel yönetimin icraatlarını TOGG özelinde biz sizden dinlemek isteriz efendim.
Tabii ki Yaman Bey. Şöyle bahsedeyim. Şimdi Türkiye'nin otomobilleri Gemlik'ten geliyor. TOGG'un açılımını biz Gemlik'te böyle kullanıyoruz.
Evet.
Hani TOGG, TOGG'yi Türkiye'nin otomobilleri Gemlik'ten geliyor diyoruz. Şimdi bir siyah elmasımız, siyah altınımız dediğimiz bir zeytinimiz vardı. Dünyadaki sofralık zeytinde marka olan bir Gemlik'ten şimdi artık dünya markası haline gelen bir Gemlik bahsetmeye çalışıyoruz. Nasıldır? Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı ve Bursa'nın da ticari potansiyeline bakmış olduğumuzda yine dünyaya açılan kapısı bir Gemlik'ten bahsediyoruz. Gemlik'e etkisi, Gemlik'e katkısı ve yapacağı bizi Gemlik'i hangi konuma getireceği noktasını ciddiyetle hem Büyükşehir hem de merkezi hükümetimizin yapmış olduğu çalışmalarla birlikte takiplerimizi yapıyoruz. Şimdi TOGG hangi seviyede olduğunu söyleyelim. TOGG şu an %88 seviyesinde, %90 seviyesinde yapı imalatlarını bitirmiş bir vaziyette. %90 yapı imalatları bitti. İçerisinde gövde fabrikasının %76 seviyesinde, işte boya fabrikasının boya hanesinin %79 seviyesinde bitirdi. İçerisinde akıllı cihazların, robotların konulması, işte boya atölyelerinin kurulması falan filan dediğimiz tamamlama noktasında %80 seviyelere ulaşmış bir içindeki üretimle alakalı bahsediyorum. 2022'nin son çeyreğinde seri üretime başlayıp 2023'te tamamen seri üretimde, 2024-2025'te de Dünya piyasasında tam sürmeye çalıştıkları bir marka değerimiz. Biz 60 yıllık rüyanın geleceğe yolculuk, yeniliğe hazırlık dediğimiz otomobil fabrikasının Gemlik'te kurulmasını heyecanlı yaşıyoruz. Ve bu bize pozitif anlamda Gemlik'e değer noktasında iş, istihdam, kalite ve şerefiye noktasında katma değer kattığını görüyoruz. Nasıldır ki diyeceğiniz. Biz diyorum ki il başkanlığımızda yapmış olduğumuz toplantılarda, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızda oturduğumuz toplantılarda diyoruz ki Bursa'nın dünyaya açılan kapısı bir Gemlik oldu ve TOGG'la alakalı ciddi manada yatırım ve katkı sağlanacak. Cumhurbaşkanımızın da açılışını yapmış olduğu, bizim de burada bulunmuş olduğumuz Gemlik'te 5 davetliden bir tanesi bizdik. Ve kurdelesini en büyük heyecanımızla kesen Cumhurbaşkanımızın şeyine bizler de ortak olduğumuz, bize müjdelendiği fabrika, oradan sonra arkasından akabinden batarya. Şimdi araçları üretmek, elektrikli araçların en büyük ihtiyacı bir de batarya.
Pil ihtiyacı var.
Pil. Pili sadece bize de üretmeyeceğiz. Dünya piyasasına pil ihtiyacını da karşılayacağız.
Söz sahibi olacağız, evet.
Tabii söz sahibi olacağız. Şimdi ben zaman zaman söylüyorum. Şimdi artık bizim markalaşma değerimizde Tesla ile biz yarışacağız. Şimdi bazen dediğimizde bakmış olduğumuzda marka değeri noktasında şimdi üretim mi marka değeri mi? Marka değeri daha çok ön plana çıktı marketing sisteminde. Nasıl dersek Toyota Corolla dediğimiz bir marka kuruluşundan geçmişe bakmış olduğumuz yıllarına vermiş olduğumuz değere baktığımızda, üretime baktığımızda belki 200 bin tane araç üretiyor yıl içerisinde. Tesla 50 bin tane araç üretiyor ama marka değerine bakmış olduğumuzda Tesla'nın marka değeri daha yukarıda, daha yüksekte. Toyota'nın daha şeyde kalabiliyor. Biz şimdi bir çevreci, iki egzoz emisyon yeni dünya sektöründe işte petrole bağlı olmadan ama etrafımızda her yerde ulaşabileceğimiz elektrikli üretimde sessiz, gürültüsüz bir araç üretilecek ve piyasaya sürülmesi sağlanıyor.
Evet.
Bu ilk etapta iki araç üzerinden bir su, bir de otomobil tarzı üzerinden daha çok SUV üzerinden düşünülüyor 2023 yılına kadar. 2030 yılına kadar da 5 farklı segmentte araç çıkartmayı düşünüyor. TOGG'un CEO'larının yapmış olduğu açıklamalar doğrultusunda. Bizler de hassasiyetle, özenle de takip ediyoruz. Gemlik'e katkısı dediğimizde dedik şerefiyesi arttı. Emlak değerleri ona göre arttı. Yine çevreden bakış açısı arttı. Biz şimdi şunu söyleyebilirim.
Şöyle söyleyeyim. Siz de görüyorsunuz, Bursa'dan Gemlik'e gittiğinizde Engürcük Kavşağı'nın yenilenme çalışması var. Bu TOGG'un girişinin çalışmalarından bir tanesi. Artık Mudanya kurşunun hattının bitmesi, <coughs> bu çalışmaların hepsi
TOGG sayesinde oluyor.
TOGG'un sayesinde oluyor. TOGG'un getirdiklerinden, faydalarından bir tanesi.
Yerel yönetim sizce hazır mı? Yerel ölçekte, özellikle imar anlamında bakacak olursak.
Şöyle anlatayım. Biz
Bir nüfus artışı söz konusu olacak madem.
Tabii.
şimdi yerel anlamda ben başka bir programda, yerel programda da çıkmıştım. Gemlik Belediye Başkanımız TOGG'a küsmüş ama TOGG'un bundan haberi yok diye böyle bir şey yapıyordum. Yerel olarak hazır değiliz. Niye? Şimdi Orhan Veli'nin sözünü hatırlatıyorum. Gemlik'e doğru denizi göreceksiniz. Sakın şaşırma diye bir sözümüz var. İstanbul'dan, İzmir'den geldiğimizde bakmış olduğumuz Eskişehir'den geldiğimiz Gemlik İstanbul düzergahının bir hattı değil mi? Yani bakmış olduğunuzda hiç Gemlik'e doğru TOGG'u göreceksiniz bir yazı yok. Ve Gemlik, Türkiye'nin otomobilleri Gemlik'ten geliyor bir ibaremiz yok. Mecliste defaatçe biz söyledik, hani bir reklamizasyonu yapamadık. Bir giriş çıkışını gösteremedik. <coughs> Yani şöyle söyleyeyim. İlk açıklamalarında heyecanla karşılıyoruz. Fakat bu göçe hazır değiliz diyen belediye başkanımızdan bahsediyoruz. Ve 2 yıllık sürecin içerisinde herhangi bir çalışma, herhangi bir altlık, herhangi bir projelendirme yapılmadı. Yani bizim büyükşehiri ele alıp biz yerelden, büyükşehirden ve genelden alacağımız desteklerimizde biz nerede olduğumuzu sorusunu unutuyoruz. Ve ben defaatlerce her sefer söylüyorum. Meclis üyemiz var bizim, Dursun Yavuz ismini de verebilirim. Kendine göre bir tasarım yaptı. Dedi ki zeytinin başkenti, Türkiye'nin otomobillerinin geldiği yer Gemlik diye bir görsel, bir logo tasarladı. Gemlik'in muhtelif yerlerinde asabileceğimizi ve gösterebileceğimiz sunumları yapabileceğimizi söyledi. Bu sunumlarla birlikte nasıl yardımcı olabiliriz dedik. Mecliste de sundu, yerel gazetelerde de verdi. Ama biz hiçbir yere koyamadık. Hiçbir yerde gösteremedik. Barışın ve huzurun kenti Gemlik diye yazdık. Ama hani 4T'miz vardır ya, ticaret, turizm, tarih
Ve tarım.
ve ekonomi, ticaretimizi yaparken ekonomi en büyük katkı değerini sağlayacak neyimiz var bizim?
Zeytin.
Zeytinle birlikte artık otomobilimiz var.
Otomobil var. Evet, TOGG oldu artık.
Şimdi otomobil fabrikası bittiğinde 4500 tane biz otomobil fabrikasında 1500 tane, bunlar minimum olarak söylüyorum. 1500 tane de batarya fabrikasında çalışacağımız 6000 kişiye. Ve bunun dolaylı olarak etkisini 4'te çarparsak 20.000 kişiyi, 25.000 kişiyi etkileyecek.
25 bin.
Yani
25 bin ek nüfus gelecek.
25 bin nüfus fazla gelecek ama Bursa'ya gelecek. Hepsini biz alır mıyız? Biz en az bunun 10 binini biz alırız. Yarısını biz alırız.
Evet. En az 10 bin Gemlik'te artış olur diyorsunuz.
Yarısını biz alırız. Evet.
Hazırlık yapılmış olsaydı diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Peki.
Şimdi beyaz yakalı insanlar gelecek, mavi yakalı insanlar gelecek. Şunu söyleyebilirim.
Aileleri, çocukları hepsi tabii.
Ailesi, çocukları, eğitim durumu vesairesi falan filan. Bir insanın Gemlik'e gelebilmesi için bir cazibe haline, bir çekici haline getirmek lazım. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Yerel yönetimler kendi içerisinde etkinlik alanı, eğlence alanı, sanat alanı, kültür alanı oluşturursak ve insanlara da cazibe haline getirebilirsek Gemlik'te bu etkiyi sağlar mıyız? Kesinlikle sağlarız. Şimdi devletimiz şeyi gördü. Otomobil fabrikasını gördükten sonra 500 konutluk sosyal konut ve yardım noktasında bir yer tahsis edildiğini TOKİ kanalıyla dar gelirli ve yapılmasıyla alakalı yarının gelecek göçünü hazırlık olarak 500 yeter mi? Yetmez ama bir başlangıçtır. Hani bir başlangıç olarak söylüyorum. Bizim herhangi bir başlangıcımız olmadı. Hatırlarsanız şeyi söyleyebilirim. Geçmiş dönemlerde Gemlik'in rezerv alanları konuşuluyorduk. Bu rezerv alanlarında herhangi bir çalışma yapılmadı. Hani Gemlik sıkıştık diyoruz. Bir Katırlı Dağları, bir Samanlı Dağları bir arada kalmış olduğumuz bir şeyimizi bahsediyoruz.
Evet.
Ama bizim bir kumlamız, şimdi eskinin Antalya'sı olmayan bir kumlamız var. Bakın, tarihi dediğimiz yerlerden bir tanesi Umur Bey'imiz var. Üçüncü Cumhurbaşkanımız var Umur Bey'imizde.
Evet.
Cumhurbaşkanı çıkartmış. Bizim eski köy belde statüsünden bize gelmiş mahalle olan bir yerimiz var. Kurşunluğumuz var. Büyüyen, gelişen körfez şeridimiz var. 36 kilometrelik bizim sahilimiz var, denizimiz. Biz ne kadar kullanıyoruz? Yerel yönetimler geldiğimizde otomobil fabrikasını sadece müjdeledik ama insanlara değer katacak sosyal etkinlik, kültürel, sanatsal, sporsal hiçbir şeyimiz olmadı.
Evet.
Evet. Sayın Yiğit, şunu da sormak istiyorum. Gemlik'in bir diğer önemli gündem maddesi de malum Gemlik'te Bursa'daki diğer bölgeler gibi birinci derece deprem riskini taşıyan bir kent. Özellikle Gemlik'te bu çok ciddi bir sorun olmuştu geçmiş yıllardan bu yana. Ve eski belediye başkanı Sayın Refik Yılmaz döneminde Gemlik'in yamaçlara taşınması adını verdiğimiz bir projesi geliştirilmişti. Gemlik'teki mevcut alandaki yapı stokunun depreme dayanıksız olmasından hareketle Gemlik'teki binaların Yamaçlara taşınması projesi gündeme gelmişti. Bununla ilgili hazırlıklar yapılmıştı ve 2017'deki kanun hükmündeki kararnameyle bu projenin tüm resmi adımları tamamlanmıştı. Bu gelinen noktada 2017, bugün şu an 2022 tarihini yaşıyoruz. Gemlik'teki yamaçlardaki yapılaşma ne durumda? Bu konuyla ilgili bilgi verir misiniz?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Biz kanun hükmünde kararname çıkartıldığı tarih yanlış hatırlamıyorsam 5 Ocak 2018 tarihi itibaren dedik.
Evet.
Bunu niye çıkartıldığımızı söyleyelim. Biz büyüyen ve gelişen Gemlik'i taşımak değil, yerinde dönüştürerek yeni alanları oluşturmakla alakalı. Bizim örneklerimizden bir tanesi, o zaman da ben Gemlik temsilciliği, inşaat mühendisleri Gemlik temsilciliğiydim.
Hı hı.
Gemlik, Orhan Gazi, İznik temsilciliğine bakan bir teknik bir arkadaştım. Ben başkanımıza dediğim şeyi dün gibi hatırlıyorum. Biz yapı tekniklerimizi hayatın şartlarını yenileyen bir şekilde olduğumuzda biz bunu karşılarız. Yaparız. Yeni Gemlik'le eski Gemlik'i konuşmak gerekir. Yani örneklerimizi de eski Urfa ile yeni Urfa'nın oluşturması, eski Mardin'le yeni Mardin'in oluşturması. Bir, mevcut yapı stoğumuzu iyileştirerek yerinde ve yeni alanlar açarak Gemlik'i geliştirebiliriz. Kentsel dönüşüm olmazsa olmazımız ama şu tek bir bazlı beklemek lazım. Bir, vatandaş eliyle. Vatandaş isteyecek, bizi teşvik edecek. İki, yerel belediyeler buna hazırlıklı olacak. Üç, büyükşehir belediyelerimiz bunun öncülüğünü çekecek. Dört, merkezi hükümetimizin yapmış olduğu çalışmalarla bu dönüştürülecek. Tabii biz burada birazcık daha şeyimiz var. Belki algımızda şu olabiliyor. Eskisini ver, yenisini al değil. Zamanın şartlarında artık koşullarla birlikte şöyle diyebilir misiniz? 2000 model arabayla 2022 model arabasına bir bedel ödeyerek alacağız mesela arabaları.
Tabii fark ödememiz gerekiyor.
Farkını alacağız. Hani yenilenecek.
Arabamızı yenilediğimiz zaman cebimizden para çıkması gerekir.
Tabii biz şimdi dediğimizde bunların emsallerine, değerlerini koyacak bir projelendirme, bir fikir üretmeyle birlikte geleceğiz. Hani ben araçtan örnek verdim ama bir insanlara da bir de gidebilecek alanları oluşturmak lazım.
Hı hı.
Doğru değil mi? Hani bu dönemde biz ne yaptık? Rezerv alan oluşturuldu. Rezerv alan gösterildi. Belki de Gemlik'in hani gelecek rüyasını dediğimizde yamaçlara taşımayla alakalı bir öncülük çekmeyi gösterildi. O zamandan bu zamana kadar hiçbir hareket olmadı.
Mevcut yerel belediye başkanı bir kentsel dönüşüm müdürlüğü kuruyorum dedi. Geldiğimiz nokta 3 yıl içerisinde, 3 yılı da değerlendirirken geldiğimiz noktada sadece imar müdürlüğüne bakan arkadaşımız müdür vekili olarak kaldı. Kurmuş olduğumuz müdürlükte de hiçbir tane personel kalmadı. En son mecliste biz mesela şeyin kavgasını verdik. Dedik ki eğer biz bu müdürlüğü işletmeyeceksek niye kurduk, niye açtık? Bir hayalimiz vardı, bir hedefimiz vardı, bir vizyonumuz varsa biz size bu konuda destek vermeye hazırız.
Öyle müdürlük kuruldu ama işlevsiz şu an.
İşlevsiz, kimse kalmadı.
Kimse kalmadı müdürlük.
Hiç kimse kalmadı. Yani hiç kimse kalmadı. İlk başta teknik konuda bir sosyal konut yaptık. 700-800 kişilik sosyal konut yapıldı. Oradaki arkadaşlar kimisi mobbing uygulandı, kimisi farklı şeylere gitmek zorunda kaldı, işten çıkartıldı. En nihayetinde arkadaşlar müdürlüğü tecrübeli arkadaşlardan değil başka arkadaşlarımızı değerlendirelim dediler. Şu an geldiğimiz noktada hiçbir arkadaşımız yok. Sadece imar müdürü vekaleten şeye de bakıyor. O müdürlük kurulduğu için o müdürlüğe de vekalet ediyor. Ama arkadaşımız yok, şeyimiz yok. <clears throat> Şunu söyleyelim. Bir, zemin haritası oluşturulmadı. 2, yapı stokları araştırılmalı. 3, 99 öncesi ve 99 sonrasındaki binalar bakılmalı. Niye 99 diyorum? 99'a kadar deprem gerçeğiyle biz aslında yüzleşmemiştik. Vardı ama ondan sonra biz deprem gerçeğini yaşar olduk. Niye? Deprem yönetmelikleri ondan sonra çıkmaya başladı. Bir anda yapı yükseklikleri, kat sayıları indi. Normalde yukarıya doğruydu. Şimdi geniş yayalım diyoruz. Yukarıya doğru değil de geniş yapalım diyoruz. Deprem yönetmelikleri geldikten sonra en son deprem yönetmeliği de 2018 yılında yapıldı. Bakmış olduğumuzda Gemlik özelinde dediğimiz zemin araştırmaları yapıldı. Sıvılaşma potansiyelinin en yüksek olmuş olduğu zeminlerden bir tanesi. Şöyle tabir edeyim. Yukarıdan bastığınızda bir şey yok ama titreşimde binayı içine çekebilecek bir zemin. Sıvılaşma, hani basit tabirle anlatayım. Bakmış olduğumuzda yine yapı kullanması olan ve de yapı kullanması olmayan. Bir de bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Normalde imarlı yerimiz 5 kat. Bizim bir de 2 kat daha kaçak katımız var. Şimdi dönüştürülmesi bazen mümkün ve mümkün olmayan noktalarımız var. Gemlik Ovası'nda da konuşmuş olduğumuzda eskiden 5 katlı binalar yıktığımızda şimdi 3 kat. 10 daireden bahsedelim. Basit matematik hesabı yaptığımızda 10 daire yıkıldığında 6 daire %40 hak kaybı var. Vatandaşlar da bizim bu hak kaybımız ne olacak dediği için yanaşmıyor. Bunun uğraşları, emsal artışlarımız var ya.
Yani ada bazlı dönüşümlerini yapabiliriz. O adasal yapmış olduğumuz dönüşümlerde çünkü kazanacaksın ki insanları cazip hale getireceksin ki onlar da çeksin.
Kesinlikle.
Evet. Efendim tabii.
O zaman şöyle yamaçlarla ilgili bir gelişme söz konusu değil.
Evet.
Bunun yanında ovada da bir kentsel dönüşüm çalışması yok.
Yok.
Ya
Hiç yok diyor şu anda başkanım.
Şu an şöyle en son belediye meclisinde şunu söyleyeyim.
kentsel dönüşümle ilgili hiçbir şey yok şu anda. Bunu mu söylüyorsunuz?
Belediye meclisinde bir tasarı getirdiler. Uygulanabilir mi? Değil. Tasarı gösterdiler. Dışarıdan şey yapıldılar. 5 mahalleyi kapsayan bir tasarı geldi. O konuyu söyleyeyim. Belediye meclisine getirdi ama dışarıdan aldılar. Hani bir belediyenin kendi çalışması yok. Biz belediye olarak hedefledik. Yapamadık, yaptıramadık arkadaşlar dediler. Dışarıdan bir görsel geldi, bir render çalışması oldu ama
Ya belediyenin uzman kadrosu tasarımı yapamadı mı denildi.
belediye yapmadı, dışarıdan aldı.
Dışarıdan hizmet aldı.
Dışarıdan hizmet aldı. Bize de en son mecliste de gösterdiler.
Anladığım kadarıyla herhalde bir şey yaptık demek için gösterilen bir belge gibi herhalde öyle ifade ediyorsunuz.
Evet.
Doğru mu anladım?
Biz de yani biz de şeye kadar görmemiştik. Mecliste sonuna kadar. Son meclis oturumundan 2 gün önce bizi bilgilendirildi. Böyle bir şey gelinecek. En son geldik, gördük. Yapılabilir mi, yapılamaz mı? Ona bakmak lazım. Şimdi dediğim gibi araştıracağımız noktamız yapı stoklarımız, yapı kullanmamız var mı? Yapı kaydımız var mı? Kaç tane konutumuz var? Kaç konut ihtiyacımız var? Bunu dönüştürebilir miyiz? İnsanları nasıl teşvik edebiliriz? Şimdi insanların aklında da 100 metrekare, 80 metrekareye düştüğünde hani diyor ki ben kaybediyorum gibi geliyor.
Tabii. Ya somut olarak adım atmak tabii önemli. Yoksa elinizde kağıtla bir sürü render gösteriyorsunuz ama senelerce Bursa'nın diğer ilçelerinde buna benzer konuları gördük.
Somut olarak adım atmak lazım.
Sayın Başkan, süremizin sonuna geldik. Ben çok kısa olarak rica edeceğim sizden. Şöyle bir baktığınızda tabii AK Parti Gemlik'te muhalefete düşmüş durumda. Yerel anlamda söylemek gerekirse.
Evet.
Şu anda Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı Mehmet Uğur Sertaslan görev yapıyor. Bir aylık sürede geçti açıkçası
3 yıl.
3 yıl.
görevinde. 3 yılı doldurdu.
Mart ayı.
Nasıl buluyorsunuz performansını? Sizce neleri başarabildi ya da başaramadı?
Şöyle söyleyeyim. Konserleri çok iyi başardı. Konserleri çok iyi başardı. Eğlenmeyi çok iyi başardı. Ama diğer türlü 62 vaatlik şeylerimizde kendisini seçim vaatlerinde 62 vaatlerinin hiçbirinde bakmış olduğumuzda ya 2 ya da 3 tanesini yaptı.
62 vaat.
Zaten bunların bir tanesi kreş, AK Parti belediyenin yapılmış olduğu zamanda dönüştürülünün bir binaya giydirdiler, kuşandırdılar. Bize tekrardan hani tabiri yerindeyse makyaj yaptılar, bize sunuyorlar.
Sundu.
Aynı şekilde yine Yapı kullanması olmayan, imalata aykırı olan yapıya genel başkanlarına punta attırıp açılış yaptırdılar. Hani kendisinin ben her sefer defaatle söyledim, bir tane temel attığını, bir tane beton harç kardığını, sürenin sonunda hiçbir açılışa denk geldiniz mi? Yani temeli atılan bir açılışa ben yerel olarak görmedim. Hem yerel belediye meclis üyesiyim, hem ilçe başkanıyım, hem de teknik bir eleman vatandaş olarak, Gemlik'te yaşayan bir vatandaş olarak denk gelmedim. Biz yapıya karşıyız, betona karşıyız diyor ama bazı kültürel etkinlik, sanatla şeylerimizin hepsi yapılması bir imalat sonucunda oluyor. Biz anlam kargaşası da yaşamıyorum. Şöyle, yerelde muhalefet, Bursa Büyükşehir'de iktidar, genelde de iktidarız. Biz Bursa'da da iktidarız, Gemlik'te de iktidarız diyoruz. Çünkü sadece tabiri yerindeyse yine biz bizim üzerimize düşeni yapıyoruz. Belediye sadece hani çöp toplama işini yapıyor diye takılıyorum. Şunun için söylüyorum. Onu da tam yapsa bize yeter diyorum.
Çöp toplamada sıkıntı var herhalde o söylediğinizde.
Yani sadece şunu yapmaları gerekiyor. Ya vizyon yansıtmaları gerekiyor. Önden gitmeleri gerekiyor. Yani şimdi 62 vaadinin hiçbir tanesi yapmadık. Konserden başka bir tane temel atmadık diyorum. Bir tane gelecek için gençlerimize bir tane proje üretmedik.
Evet.
Sadece taşları boyadık.
Evet.
Sahildeki taşları boyadık. Kişisel kavgalarından, kişisel vukuatlarından hep ön plana çıktık. Ama
Bir asansör yapılıyormuş galiba ya bir yere. Manastır'a mı?
Gemlik'in ön plana çıkması gereken ufkumuz, zenginliğimiz varken hep anlatırız. Hani zeytinimiz bir değer, tarihimiz bir değer, turizmimiz bir değer. Ya bunların hiçbirini yapmıyoruz. Ya şöyle söyleyeyim, Gemlik'te bir gün batımını seyrettiniz mi?
Evet. Seyrettim.
Gemlik'teki bir gün batımının, bir güneş batımı.
Bence Türkiye'nin en güzel gün batımlarından biri.
Dünyanın 7 harikalarından bir tanesi Gemlik'te. Ama biz bunun farkında değiliz. Bakın. Hani bunu görselliğini bunu yapacak.
Başkan çok güzel diyor ya. Ben birkaç sohbetimizde şey dedi yani.
Tamam güzel ama bunu albenisi haline getirecek bir çalışmamız var mı? Bir magnetimiz yok, bir çalışmamız yok.
Evet.
Hani bir görselimiz yok, bir zeytin figürümüz yok.
Evet Sayın Başkan, tabii süremiz sona erdi.
Evet, peki.
Bir cümle rica edeceğim Mustafa Özdal.
Teşekkür ederiz.
Süreyi açtık ama yani bu en son Körfez katlediliyor mu? Siz ne diyorsunuz bu konuyla ilgili bir konu var.
Ya şöyle, kör açıklamada yoktum.
Siz orada yoktunuz herhalde açıklamada. Evet.
Niye? Şimdi açıklama yapılırken biz bakanlığımızın bununla birlikte almış olduğu görüşleri, almış olduğu bilirkişileri, bakanlık çalışanları, bakanlık personelleri, valilik, İşte tarım müdürlükleri.
Tabii.
Bunların tek bir taraftan çıkmıyor bu onaylar. Bütün hepsi yönetmelik kapsamında gerekli kurum ve görüşleri alarak çıkıyor. Ve bununla birlikte bunun altına imza atan insanlar zannetmem ki bu sorumluluğu alacak insanlar değil. Bu yatırım yapacak fabrikada, yatırım düşünecek bir fabrikada kalkıp boş yere zarar verecek, yatırım yapacak bir fabrikada değil.
Bilimsel raporlar çok netti o konuyla ilgili.
Hani bununla alakalı dediğimiz bir nokta. Şimdi Körfez'in sıcaklığı 1 ve 2 derece ısınacak diyor. Körfez'in 1 ve 2 derece ısınması için ne kadar rezistans veya ne kadar şey atmak gerekiyor ben bilmem. Bilimsel olarak şeylerimiz açıklaması. Çevre Bakanlığımız var. Buna göre açıklama yapmışlar. Değerlerimiz var, kriterlerimiz var. Bugünkü yönetmeliklerimiz de bizim kriterlerimiz ve bakanlığın yönetmeliği. Doğru mu? Yani ben mesela proje çiziyorsam inşaat mühendisiyim. Benim bakanlığımızın vermiş olduğu bir yönetmelik için yapıyoruz.
Yeni müsilaj tehlikesi olacak diyorlar konuyla ilgili başkan.
Ya müsilaj tehlikesi dün de vardı, bugün de var, yarın da olacak. Etki biz
Canlı yaşamı bitecek diyorlar.
şimdi adamlar başlamadan müsilaj tetkili, yani adamlar işe başlamadan müsilaj diyoruz. İş yapmadan müsilaj vardı. Ben bilemem ki. Gaybı bilemiyorum, geleceği bilemem. Müsilajın etkisi olabilir mi? Yansıtabilir. Bilmiyorum. Ama işlem yapmadan da
Ama siz o net diyorsunuz bilimsel raporlar, onlara güveniyoruz dolayısıyla.
tabii işlem yapmadan da müsilaj oldu mu?
Evet.
Hani bu kapasite artışına gideceklerdi. Müsilaj bütün Marmara'yı aldı değil mi?
Tabii her yerde bu.
Her yerde vardı.
Evet.
MKS'nin etkisi olmadan da müsilaj olabiliyormuş. Ben olunca daha fazla artabilir mi? Artabilir. Ben bilemiyorum onu. Hani ama ben bakanlığımızın teknik elemanlarına, profesörlerine, doktorlarına, amirlerine, memurlarına güveniyorum.
Peki.
Bunlarla birlikte valiliğin, çevre şehirciliğin vermiş olduğu hiç kimse kendini sıkıntıya sokacak bir imzayı atmaz.
Peki.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim Sayın
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başkanım. Sağ olun.
Efendim Gündem Özel'de tekrar birlikte olmak dileğiyle bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın efendim.
Hoşça kalın.